Ben uzman estetisyen Filiz Rüya Budak. İstanbul Aydın Üniversitesi Cilt Bakımı ve Güzellik Bölümü mezunuyum. Aynı zamanda sağlıkçıyım. Merkezimizde lazer epilasyon, bölgesel zayıflama, cilt bakımı, ipek kirpik, kirpik lifting, protez tırnak ve kalıcı makyaj işlemleri uygulamaktayız. Güzellik merkezimizde müşterilerimize en etkili ve güvenilir hizmeti sunmak istiyoruz. Hem kendi araştırmalarım hem de sektörümdeki tecrübelerimden kaynaklı ilk tercihim Umex oldu. Umex lazer cihazının performansından oldukça memnunum. Cihaz hızlı ve acısız işlem imkanı sunuyor. Bu da hem bizim hem de müşterilerimizin memnuniyetini arttırıyor. Umex lazer cihazını diğerlerinden ayıran en önemli özellik 4-5 seansta bile etkili sonuçlar elde etmesidir. Ayrıca etkili çift başlığı sayesinde farklı cilt tiplerine işlem yapabilmek çok büyük bir avantaj. Teknik destek ekibi oldukça profesyonel ve hızlı. Herhangi bir sorun yaşadığımızda kısa sürede çözüm üretiyorlar. Bu da hizmetlerimizin aksamasını önlüyor. Umex lazer cihazı çok daha hızlı işlem yapmamıza olanak sağlayarak müşteri kapasitemizi büyük oranda arttırdı. Bu durum ne kadar doğru bir karar verdiğimizi bir kez daha gösteriyor. Rüya Budak Güzellik Merkezi Umex ile fark yaratıyor.